Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine beraberiz. Güzel haftalar olsun inşallah hepimize. Evet, Koç burçları ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet, Koç burçları falınızı yorumlayalım. Ya bir evlenme teklifi edeceksiniz veya evlenme teklifi alacaksınız sevgili koçlar. Yani böyle bir gündeminizde böyle bir şey oluşacak ama sanki böyle bir hani şu anda belki yok hayatınızda o kişi ama bir anda karşılaşacaksınız ya da işte belli bir süre birbirinizi tanıyacaksınız. Böyle çok uzun sürmeyecek ilişkinizi ciddiyete götürmek. Böyle güzel bir yüzük çıkmış, mutlu olacağınız bir haber alacaksınız. Yani nasıl söyleyeyim? Şöyle de olabilir. Evlisinizdir, eşinizden böyle bir hediye alabilirsiniz ama daha çok böyle evlenme teklifi gibi geldi. Evli olanlar için dediğim gibi eşlerinden alacak bir hediye olabilir. Bir yüzük çıkmış. Dediğim gibi güzel bir haberiniz var. Yine onun arkasından gelecek olan sürpriz yapılacak yani size. Belki siz birine sürpriz yapmayı planlıyorsunuz. Biriyle bir sırrınızı paylaştınız mı ya da birine bir şey anlatmışsınız. O anlattığınız şey böyle nasıl söyleyeyim uzamış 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 ve farklı gitmiş karşı tarafa. Sanki siz mağdur olan taraf siz olmuşsunuz. Halbuki bu bilgiyi size getiren kişi biraz ikiyüzlülük yapmış anladığım kadarıyla. Ama böyle belli etmiyor. Biraz sinsi birisi sanki. A harfli birisinden güzel bir haber alacaksınız. Ailenizde yaşça büyük olan bir erkeğin sanki işle ilgili bir sıkıntısı var. Veya siz ileri yaşta bir Koç burcu biriyseniz sanki böyle bir işle ilgili bir sıkıntınız var. Böyle kötü kötü gittiğini mi düşünüyorsunuz ya da işleriniz biraz iyi gitmiyor belki bu aralarda. Yani o sıkıntı sizlere de yansıyacak eğer ailenizde böyle bir birey varsa. Güzel iş ve para fırsatları var sevgili koçlar size. Sanki böyle bazılarınız böyle işinden memnun değilse iş değişikliği yapabilir veya işte çalışıyorsunuzdur bir yerde. Kendinize ait bir işiniz olsun istiyorsanız böyle bir şey fırsat çıkabilir önünüze. Çünkü bir destek alacaksınız birinden. Ailenizden birinden bir destek var. Belki ortaklaşa bir işe gireceksiniz. Belki hani ya aslında tek başınıza istiyorsunuz herhalde ama mecburen maddi anlamda destek olsun diye herhalde ortaklaşa bir şey yapabilirsiniz. Böyle bir konuşmanız olabilir birisiyle.
Size ama para anlamında bolluk var sevgili koçlar. Evliyseniz eşinizin tarafından gelecek bir miras olabilir. Bekarsanız da işte ailenizden, anne tarafı, baba tarafından sanki bir toprak, bir miras, bir ev, bir para geçecek elinize. Ve gerçekten bu sizi o kadar rahatlatacak ki belki ümidinizi kestiğiniz bir şey olabilir veya işte öyle bir şey yoktur ortada. İşte büyüklerden birisi vefat edebilir, ondan kalan bir miras olabilir. Yani bir bolluk var. Eğer hiç böyle bir şeyiniz yoksa da bir krediye başvuracaksınız. Onaylanmayacağını düşünüyorsunuz ama krediniz onaylanacak. Yani elinize bir para geçecek. İyi bir para geçiyor sevgili koçlar. Çevrenizde sanki hani bu deminki dedikoduyla da ilgili olabilir. Aynı kişi olma ihtimali var. Sanki çevrenizde böyle ortalığı karıştıran hani böyle mikser türü birisi var. Yani böyle o siz mesela bir Koç burcu bireyi mutlaka bütün burçlar aynı olmayabilir. Genel bir fal bu, evet. Ama burçların az çok özellikleri vardır. Bir Koç burcu bireyi için söylüyorum. Hani siz şey değilsiniz böyle, içinizde kötülük yok, içiniz dışınız bir, işte bir an sinirlenseniz de öfkeniz çabuk geçer. Ama bunu şunun için söylüyorum. Bu çevrenizdeki hani böyle mikser gibi olan kişi sessiz, böyle çaktırmıyor, ikili oynuyor. Bu sizin ailenizden bile olabilir, çevrenizden olabilir, hani iş yerinizden birisi olabilir, belki sevdiğiniz arkadaşınız veya işte aynı ortamda bulunmak zorunda olduğunuz biri de olabilir. Bu kişi sizin gibi değil zaten. Böyle sessiz, nasıl söyleyeyim, sinsi birisi açıkçası. Sizin tam zıttınız birisi. Belki de bu kişiyle hatta anlaşamadığınızın bile farkındasınız. Belki de anlaşamıyorsunuz. Hani konuşuyorsunuz ama içsel olarak siz de pek hoşnut değilsiniz. Yani bu tehlikeli birisi. Sessiz ve sinsi en tehlikeli insandır. Konuşandan pek zarar gelmez. Bu böyle birisi yani. Sizin zıttınız olan birisi. Bu böyle ortalığı karıştırıyor, kenara çekiliyor. İşte ben görmedim, duymadım, bilmedim diyen birisi. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Eğer böyle birisi varsa hayatınızda böyle mesafe koyun. Yani koyabiliyorsanız mesafe koyun. Aynı iş yerindeyseniz ya da aile bireylerinden de olabilir veya dışarıdan birisi, zaten tamamen bence silip atmanız gerekiyor bu kişiyi. Sizin gibi biri değil bu. Yani en tehlikelisi ortalığı karıştırıp böyle yan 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 böyle kaçması, bir yengeç gibi. Yani ortalığı karıştırıyor, bulandırıyor, manipüle ediyor, kaçıyor. Yani hiç onun adı, esamesi okunmuyor sanki. İstediği de bu zaten. Yani mert değil açıkçası. Bir yerden güzel bir haber var. Sanki bir kadından güzel bir haber alacaksınız dışarıdan birisinden.
Ya da işte sizin eğer bir koç kadınıysanız sağlıkla ilgili probleminiz varsa, kadınsal bir hastalığınız varsa bununla ilgili müjdeli haber alabilirsiniz. Güzel haberler gelecek size. Falınız güzel. Bundan sonrasında zaten 2023'te güzel sizin seneniz. Güzel fırsatlarınız var. Maddi anlamda güçleneceksiniz. Evlilik var diyorum. 2023 Koç burçları için eğer hayatında ne eksikse, ne istiyorsa sanki o tamamlanacak ve başlamış zaten bir takım güzel olumlu gelişmeler var hayatınızda. Dişinizle ilgili bir sorun olabilir ya da baş ağrısı, yani baş bölgesi, ağzınızla ilgili, dişle ilgili bir probleminiz olabilir sevgili koçlar. Ya da ailenizden birinin böyle bir sorunu olabilir. Dediğim gibi bir kadından bir haber bekliyorsanız göz aydın alacaksınız veya bir yerden haber bekliyorsunuz, o bir kadın size ulaşıp bu haberi verecek. Taşınma gündeminizde olabilir veya böyle bir isteğiniz var mı? Bilmiyorum, böyle bir isteğiniz gerçekleşebilir. Çünkü bir ev çıkmış, güzel bir ev ama böyle sanki evinize bir şeyler toplanmış, böyle farklı yere gidecek diyorum ya, belki evlilik olayınızdan dolayı böyle ailenizin yanından ayrılacaksınız. İki tane güzel göz aydınınız var ve bir kapı açılıyor. Çok güzel bir, yani sizin bir evle, bir iş yeriyle yani açılacak olan bir kapı var. Bu bir eviniz olabilir bu kapı veya bir iş yerine müracaatta bulundunuz ya da bir iş istiyorsunuz, oraya girebilirsiniz. Yani açılacak olan bir kapı var. Hiç sıkıntı yapmayın, güzel şeyler var size sevgili koçlar. Bazen şey düşünüyorsunuz böyle, hani yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz, belki çevrenizde insanlar var falan ama ve anlaşılmadığınızı falan düşünüyor olabilirsiniz. Ya da hiç ailenizde sizin konuşabileceğiniz, aynı şeyde olduğunuz kişiler yok. Düzen sağlayacaksınız. Bir takım sıkıntıları artık geride bırakıyorsunuz. Dediğim gibi güzel kapılar var, fırsatlar var. Maddi anlamda güzel gelişmeler var hayatınızda. İki ayrı yerden göz aydın alıyorsunuz sevgili koçlar. Dediğim gibi 2023 inşallah zaten sizin için güzel bir sene olacak ve sizin seneniz olacak. Her ne istiyorsanız hayatınızda o tamamlanacak. Allah da gönlünüze göre versin. Çünkü kalbiniz gerçekten temizdir. İçiniz dışınız bir. Allah gönlünüze göre versin. İnşallah hepinizin ne isteği varsa gerçekleşsin sevgili koçlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.